Yay burcu için bu haftanın kartı ters kılıç dokuzlusu. Ee, bu kart genellikle gerginlik, ruh halindeki karışıklıklar, endişeler, zihinsel baskılar e, ve bazen psikolojik olarak tükenmişlik gibi anlamlarla ilişkilendirilir. Yay burcu için bu hafta zihinsel anlamda biraz e, zorlanma ve stres yaşanabilir ancak bu kart aynı zamanda e, içinde bulunduğun bir durumdan kurtulma ve iyileşme için de bir fırsat sunar. Bu hafta Yay burcu kafanda karışıklıklar ve stres olabilir. Belki son zamanlarda gece uykusuzluklar, zorlayıcı düşünceler veya içsel huzursuzluklar yaşadın. Bu kart geçmişteki travmalar ya da günlük hayatındaki baskılar yüzünden zihinsel olarak e, yıpranmış hissedebileceğini gösteriyor. Ama unutma, ters kılıç dokuzlusu aynı zamanda iyileşme ve kurtuluş için sana bir fırsat da sunuyor. Endişelerinin ve karamsar düşüncelerinin seni ne kadar zorladığına bakmaksızın bu kart sana ruhunu iyileştirme ve zihinsel olarak yeniden toparlanma zamanının geldiğini hatırlatıyor. Aşk hayatına baktığım zaman ise bu kart belki de seni biraz endişelendiren ve zorlayan bir durumu işaret ediyor olabilir. E, ilişkisi olanlar için ilişkinizde bazı gerginlikler ya da belirsizlikler olabilir bu hafta. Belki de sevdiğin kişiyle bazı içsel huzursuzluklar ya da geçmişten kalan yaralar seni zorlamış olabilir. Bu hafta güvensizlik ve karışıklık duygularının seni etkilemesi mümkün. Eğer yalnızsan, geçmişteki kırık ilişkiler veya aşk acıları hala zihninde yer etmiş olabilir. Yani geçmişin yükünden bir türlü kurtulamıyor olabilirsin, geçmiş ilişkinin yükünden. Belki de bu kart sana güncel endişelerinle yüzleşmek ve geçmişi artık geride bırakmak için bir hatırlatmadır. İyileşme süreci başlıyor. Yeter ki kendini serbest bırak. Ee, kariyer açısından baktığım zaman ise bu hafta zihinsel anlamda bazı zorluklarla karşılaşabilirsin. Belki iş yerinde sana gereksiz baskılar yapılıyor olabilir. Ya da e, kararsızlık ve belirsizlik durumları seni zorluyor olabilir. Bu kart zihinsel anlamda tükenmişlik hissetmeni işaret edebilir. Ancak aynı zamanda kurtulma fırsatını da sunuyor sana. Bazen rahatlamak ve biraz kendine zaman ayırmak iş hayatındaki stresi e, daha kolay bir şekilde atmanı sağlar. Bu hafta buna özen gösterebilirsin. Ee, özellikle endişelerini geride bırakmak ve net bir şekilde ilerlemek için güçlü bir adım atman gerekebilir. Bu zorlu dönemi iyileşme sürecine dönüştürmek aslında senin elinde. Sevgili Yay burcu, bu hafta senin için biraz zorlayıcı geçebilir.